Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse yine sizlere Er-Rahim ismini alimlerin görüşlerine göre anlatacağız. Sevgili kardeşlerim, isim Er-Rahim'dir. Pek ziyade merhametlidir der çıkarız kenara. Ama ve lakin esrarına, o ruha, o maneviyatına, o lezzete dalamayız. Akdeniz der çıkarız. Ama denizde yıkanmak, onun sıcaklığını hissetmek, tuzunu hissetmek, onda bir şifa bulmak başka bir şeydir da. Biz isteriz ki hepinizi o denize daldırmalı, o tuzlu suyu tattırmalı, oradan şifa bulmalı. Denizin ne gibi bir şifası olur ki efendim diyen adama hiçbir şey olmasa nazarı, sihiri, büyüyü çözer gider vesselam. Evet, Er-Rahim ismi. Er-Rahim ismi sevgili kardeşler pek ziyade merhamet edici dediğimiz gibi verdiği nimetleri iyi kullananları da daha büyük ve ebedi bir nimetler vermek suretiyle mükafatlandırıcı. Allahu Teala merhamet edici, kullarına verdiği nimetleri iyi kullanırlarsa daha büyük ebedi nimetler vermek suretiyle mükafatlandırıcı demektir. Yani Allahu Teala sana bir ömür vermiş. Ömrünle beraber, hayatınla beraber sana akıl vermiş. Bir de iman vermiş. Akıl, iman, haya beraberdir. Üçü sana verilmiş bir nimettir. Sen bu nimetleri Allahu Teala'nın emri bil maruf nehy enil münker durumunda, yani bu şekilde hareket ettirirsense, yani Allah'ın emirlerini yapıp nehyettiklerinden kaçarak bir hayat sürersense, Allahu Teala'nın sana vereceği dünyadaki nimetlerin yanı sıra ahiretteki nimetleri de sınırsızdır. Sana öyle nimetler bahşeyler ki bunların akıl alması mümkün değildir. Mesela cennet nimetleri. Ne tatlarını biliyoruz, ne lezzetlerini. Ne de oradaki durumun havasını. Orada nefes nedir? Orada hayat hava ile oksijenle midir? Yoksa orada onlara da hiç ihtiyaç yok mudur? Ve o cennet dedikleri sadece 3-5 huri gılman, birkaç tane saray mı? Bahçeler, bağlar mı? Yoksa onun ötesinde daha derin zevk sefalar mı?
Bilmiyoruz. Ama Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirirsek o merhamet sahibi, merhamet edici Zülcelal ve İkram sıfatıyla bize bu nimetlerin güzelliklerini bahşeder. O zaman Er-Rahman ismi şerifinden Allahu Teala'nın ezelde bütün mahlukatı için hayır ve rahmet irade buyurduğu anlaşılıyor. Ruhlar aleminde, Elest bezminde Allahu Teala bizler için ne hayır dilemişse o önümüze gelecektir. Fakat iradeyi serbest bıraktığı için, iradenle hareket ettiğin için Allah rızkına kafi, imanına kafi değildir. Yani Allah rızkına kafidir. Allahu Teala rızkına ve kefildir ama imana kefil değildir. Sana rızkını vereceğini ahdetmiştir, yemin etmiştir yahut da söylemiştir ama iman ile göçeceğine herhangi bir delil yoktur. O zaman senin iradeni hayra kullanman için Allahu Teala emirlerini ve yasaklarını sana bildirmiştir. Er-Rahim Şerifi ise mahlukatı arasında irade sahipleri için muzaaf bir rahmeti ilahiye ifade eder. Yani insandan maada her mahluk kendisi için tayin edilen hudut içerisinde kendisine verilen nimetlerin yaratılış şekliyle faydalanır ve o huduttan dışarı çıkmazken irade sahibi olanlar için terakki imkanı verilmiştir. Yani kainatta yaratılan yıldızlardan taşlara, topraklara varana kadar varidatın hepsi bir emir üzerine, bir yörünge üzerinde, bir zikir üzerine yaratılmıştır. Ama insan bundan müstesnadır. Çünkü insana irade vermiştir. Verdiği iradeden ötürü de insan ya Hizburrahman yoluna düşer olur, Allah'ın emrettiği güzellikleri yaşar, yahut da Hizbuşşeytan yoluna düşer olur, Allah'ın nehyettikleri bütün şeyleri yaşar. Onun için onu iradesinde serbest bırakmıştır. İşte bu imkan fıtri nimetlerin artırma ve ebedileştirme imkanı. Yani fıtri nimetleri insan ne yapabilir? Bu verilen nimetleri artırabilir ve ebedileştirebilir. Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetlerden sadaka dağıtırsa hem ömrü uzar hem de malı bereketlenir, zekatını falan verirse, bir de ne var ki Allah'ın vermiş olduğu nimetlerle yol, köprü, cami yaptırsa, hayır hasanatta vakıflar bırakırsa işte bu da ne yapar? Onu ebedileştirir. Mesela çiğneyip içtiğimiz ot yaprağından rüzgar dalgalanana kadar her şey bizim için hayır ve saadetimize yarayan nimet hazinesidir. Şimdi düşünsene, Allah çiğnemen için dişler vermiş. O ezilen gıdaları yutmak için bir yutak vermiş. Niye yutak vermiş? Eğer yutağın olmasaydı nefes borusuna giderdi.
Düşünsene ve hava sıcak ve sen serinlemek için bir ağacın gölgesindesin. Yaprak kıpırdamaz bir havada nefes alman zorlaşırken hafif bir meltem eser. Bunlar senin için bir nimet değil midir? Allah-u Teala'nın senin için hayır dilemesinden meydana gelen hazinelerinden esintiler değil midir? Bunlar sana verilen güzel saadet değil midir? Mesela hava soğuk. Bir yuvaya giriyorsun, evine giriyorsun. Kaloriferler yanmış ya da soban yanmış. Sıcacık bir yuva. Bu bir saadet değil midir? Bunları Allah-u Teala sana ihsan eylemiştir. Peki neden ihsan eylemiştir? Rahim hazinesinden. Sonra yaratılışımızdan başka mahlukata verilmeyen birçok kabiliyetler ve tabiat kanunlarını azat kabul etmez. Köleler gibi bize tabi ve bir emirimize munkat olması. Evet, her mahlukatta bir şeyler verilmiştir ama insanı da iradesinde özgür kılmıştır. Ona köle muamelesi yapılmamıştır. Onu kısıtlamamıştır. Mesela şöyle düşün. Bir et yiyen mahlukatlar ot yemezler. Ot yiyen mahlukatlar et yemezler. Ama insanoğlu hem bitkisel hem de hayvansal gıdaları ne yapar? Yer. Bu da bunun için bir saadet değil midir? Tabiatında öyle vermiştir. İşte bu Allah-u Teala'nın ona verdiği değerlerdir. Ama bazı insanlar var ki et yemir, bazı insanlar da var ot yemir. Onları da işte kendileri arasında bir tercih. Hep o şanı büyük Rahman'ın lütuf ve atifeti eseridir. Evet, o şanı büyük olan Rahman'ın insan üzerindeki rahim eseridir. Fakat her şeyde ve kendimizde gizlenmiş olan bu sayısız nimetleri meydana çıkarmak ve onlardan faydalanmak için çalışacağız. Evet, insanoğlu çalıştıkça ilerler. Mesela düşün, 100 sene evvel, 100 sene evvel Türkiye'mizin köylerinin alayında öküz ile at ile ulaşım sağlanırdı. Şimdi ne at kaldı ne öküz. Teknoloji has safhada. Bundan 50 sene evvel biz mektupla iletişim kurardık. Hatta biz askerdeyken bile mektupla iletişim kurardık. Telefonlar o zaman uç köşelerde yoktu. Yani telefonlar vardı ama uç köşelerde yoktu. Biz eve telefonu 90'lı yıllarda aldık. Yani ama telefon 80'li yıllarda evlere bağlandı mı? Bağlandı. Daha önce bağlandı mı? Bağlandı. 60'lı yıllardan bağlanma vardı. Ama 100 sene evvelden yoktu. Telgraflar falanla haberleşiyordu insanlar. Mektupla haberleşiyordular, kartpostallar yolluyordular. Yılbaşı tebrikleri falan vesaire gibi şey. Yani ama insanoğlu ne yaptı? Çalışarak teknolojiyi de ilerletti. İletişimi de kolaylaştırdı. Bu güzelliklere el geçti. Onun için çalışmak lazımdır. Bütün bu kabiliyetlerimizi işleteceğiz. Bu takdirde gayretlerimiz boşa gitmeyeceğini bize tebşir eden işte bu Er-Rahim ismi şerifidir. Bütün bu güzellikleri insanoğlunun önüne sunan Rahman olan Allahu Teala'nın Rahim ismi şerifidir. Çünkü bu ismi şerife göre her gayret bir mükafat ile karşılaşacaktır. Er-Rahman, Er-Rahim isimleri iki türlü rahmet ifade eder. Er-Rahman ismi şerifinin ifade ettiği rahmet hiçbir türlü şarta, hiçbir türlü kesp ve iradeye bağlı olmayarak bahşolunan rahmettir. Yani onun rahmeti hiçbir iradeye karışmadan bütün insanların ve mahlukatın gökyüzündeki yıldızdan denizin dibindeki balığa kadar ulaşan bir durum. Hatta sulardaki hava moleküllerinden oksijeni, hidrojeni, kainatta ne kadar aklın gelirse zerreten gücü hepsini kapsayan, hepsini idame eden şey nedir? Er-Rahman'dır. Bunda çalışan çalışmayan, suçlu itaatli, imanlı imansız hiç ayırt etmeden güneş gibi hepsinin üzerine doğar. Yani güneş güle vurur da tezege vurmaz mı ışığı? Gülü kurutur da tezegi kurutmaz mı? Yani. Er-Rahim ismi şerifinin ifade ettiği rahmet ise Rahman'ın lütfu olan rahmeti iyice kullanarak çalışanlara bir mükafat olmak üzere verilen rahmettir ki en az 1'e 10'dur. Çalışanın ihlasındaki kuvvete göre Allahu Teala'dan daha fazla ve hatta hudsuz ve hesapsız mükafatları vardır. İşte gayrimeşru arzular kapılmamanın, kötülüklerden korunmanın, Allahu Teala'nın yolunda fedakarlıkta bulunmanın ehemmiyeti de işte bu yüzdendir. Evet, Allahu Teala yolunda ihsan edersen Allahu Teala ne var? En az 1'e 10 verir. 1'e 10 veren Allahu Teala Hazretlerinin lütfü keremine dikkat edersense ve senin güzel güzel arzularına 1'e 10, 1'e 700 belki de daha misli verir. Ama ve lakin hata işler, isyan edersen 1'e 1.
Peki güzel bir niyet aklından geçse onu işleyemezsen. O zaman ne olur? Yine bir sevap alırsın. Peki kötü bir düşünce meydana geldi. Günah işleme gibi bir düşünce meydana geldi. Onu işlemedin. Ona günah yazılır mı? Ona yazılmaz. Allah yolunda fedakarlıkta bulunanların işte ehemmiyeti böyledir. Yani Allah yolunda sarf ediniz. Estağfirullah. Lan tenalul birra hatta tunfikuna mimma tuhibbun. Ayeti mücibince. Öyle. Sizler Allah yolunda sevdiklerinizi sarf etmezdikçe müddetçe felaha mı arayacaksınız? Ayet. Verdiğin zaman ne olacak? 1'e 10. Hatta şurada bir kıssa anlatayım. Hazreti Osman kıtlık zamanında buğday getirmiş. Gitmiş istemişler işte 1'e 1 verelim yok, 1'e 2 verelim, 1'e 3 verelim, 1'e 4 verelim yok demiş. 1'e 10 verene vereceğim. Gelmiş Resulullah Efendimiz'e şikayet etmiş. Ya Resulullah Osman kafayı yedi ya. 1'e 10 verene verecek. Yani 1 liraya satacak buğdayı 10 liraya bize satacak. Biz bunu almak istemiyoruz. Ne olacak? Demiş Osman'ı sesleyin. Osman gelmiş. Ve Osman 1'e 10 verene verecekmiş. Evet ya Resulullah. Sana 1'e 10 kim verecek demiş Resulullah Efendimiz. Allahu Teala ayette buyuruyor ki bir iyiliğin karşı 10 mislidir. Ben Allah yolunda sarf edeceğim. Beleş dağıtacağım dedi yani. 1'e 10 veren Allah'a etti. Peki Allah 1'e 10 mu verdi ona? En az 1'e 10. Mislini Allah bilir. Onun için şunu kati surette bilmek lazımdır ki dünya için olsun, ahiret için olsun çalışanlarla çalışmayanların müsavi muamele görmeyecektir. Çalışanlar ne yapacaktır? Kazanacak, çalışmayanlar kaybedecektir. Dünya nimetleri arasında Allahu Teala'nın ahlakını, evsafını en dürüst ve en geniş bilenler Müslümanlar olması icap eder. Böyle olunca mesela bir ismi şerifinin hükmüne göre fıkr-i teşebbüs Müslümanlar için en umumi ve en tabii bir haslet olması lazım gelirken ittifak etmeliyiz ki Müslümanların çoğu bugün Müslümanlık esaslarının her zamankinden ziyade ihmal etmişlerdir. Bu neticesi olarak da dünya yüzündeki Müslümanların ne duruma düştükleri meydandadır. Allah'ın emir ve yasaklarını layıkı veç ile yerine getirmeyip Rahman ismine güvenip Rahim ismine sığınmadıkları için Müslümanlar zelil ve hakir olmuşturlar. Ama bu ruhları boğulan Müslümanları inşallah bir dahaki seferde Allah nasip ederse anlatacağız. Allahu Teala anlayıp dinleyip amel işlemeyi nasip eylesin. Vesselam.